Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber VS atacağız arkadaşımla. M24 kaymasız. Ay kaymalı arkadaşlar. Erangel veya Livik istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir saniye. Emesi var galiba onun. Benim de var biraz. Evet. Nerede ki bu? Bu sefer arkadaşlar merak etmeyin, kulaklığımı taktım. Evden eve oynuyoruz. Yani uzak mesafe. Oğlum ben Kar98'de iyi oynuyorum ya. Ama bir M24 vs dedik o yüzden. Arkadaşım da M24 olmadığı için internet ne oluyor ya internete? 4'e 0 arkadaşlar. M4 vs yakında gelir arkadaşlar. Attık mı? Yok, atmamıştık M4. O da yakında kurulacak. Yedek almak yok. Sizlere özellikle güzel vuruş çıkarmayı deneyeceğim. İlk önce bir farkı biraz daha açalım. Ondan sonra şey yapalım.
Aslında güzel oynuyor arkadaş. Arkadaşlar bu arada TikTok hesabım da var benim. Onu da yakında sizlerle beraber paylaşırım. Biraz yükselsin kanalımız. Beraber de oynarız yani. Konuşamadım bir an. Özellikle kafa bölgesine vurmaya çalışıyorum. Bak, arkadaşın interneti çok kastığı için yani arkadaşlar fazla şey yapamıyorum. Neyse çok konuştuk. Az laf çok iş olsun. Hadi be. Hey nasıl lan? Işınlanıyor kanka, interneti çok az olduğu için ya. Agalarım. Evet agalarım ya. Güzel vuruş çıkaracağım size agalarım. Hadi agalar. Hadi çıkar bir güzel vuruş. Kafaya olmadı. Hadi be. Nerede bu? Burada olması lazım çünkü gördüm. Evet artık vuruş çıkarmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ne dersiniz? Hadi be canım. Ya şuraya bak tabanca. Oy! Çok güzel vuruş yaptı. Hadi be canım. Vurdum ama o daha önce davrandı. Arkadaşlar çok güzel vuruş çıkardım size. Biraz çok şöyle havadayken vursaydım biraz daha güzel olacaktı da. Ama arkadaşlar şöyle yaptım, bir koydum kafaya ta. Kafadan eşyat. Hadi. Hadi. <clears throat> Biraz hastayım arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Arabada boyu tutum yok ama kızlar, arabamın kusuruna bakmayın agalarım. Tava dener miyiz? Hadi canım ya. Nereye gidiyor bu arkadaş? Vuruş çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar size. Hadi be, çıkamadım ya, geç kaldım. Hadi canım ya. Arabamın kusuruna bakmayın agalarım. Ya işte geçsene şöyle. Bak geçmiş de bizim haberimiz yok. Arkadaş sessiz oynuyor bayağı bir. Oğlum hadi canım be. Tava deneyeceğim arkadaşlar. Bundan sonra. Ya şuradan çıksana ya. Oradan çıksaydı arkadaşlar. Ya nereye kaçmaya çalışıyor? Allah ya Rabbim ya Resulallah. Haydi oyna. Bir tane güzel vuruş yapabildik ya. Çok yapamadık güzel vuruş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi canım ya. Kaçma gel. Yemedi mi? Bunu yedi ama. Ya abi ya, tabanca da çekmezsin yani. M24'te tabancayla oynayan var mı? Varsa yorumlara mavi kalp yapsın arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.